Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Ark Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda TikTok'tan da canlı yayındayız ve arkadaşlarımızın size sevgi dolu selamları var. Yan tarafta gördüğünüz üzere. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bakın şöyle göstereyim. kırk beş tane e, mavi oktan, işte o modla gelen trunk şey var ya, ondan yaptık. otuz dokuz tane normal bayıltıcı okumuz var. E, sürpriz iki tane dinozor buldum. Bu sezonda bizim çok çok işimize yarayacaklar ve neredeyse bütün mutasyonları onların üzerinde yapıp bosslara saldıracağımız dinozor. Yani buna kadar söylüyorum. Şimdi o eğiteceğimiz dinozorların yanına gideceğiz. Tabii ki çift bulduk. Yani bir dişi bir erkek yan yana bulduk. Onlara eğitmeye gideceğiz. O zaman hadi bakalım gidelim. Evet gençler, şimdi kuşumuza bindik. Ee, oklarımız falan zaten yeteceğini düşünüyorum. yüzde yüz yeter yani. Zaten dinozorların statlarını falan normale çekmiştik biliyorsunuz ki istek üzerine. Evet, sırtımda da bir tane şey var bu arada. Pegomastax mıydı ismi, unuttum. O terse gidiyoruz, bir dakika. Yanlış gittik. Şu yönde görmüştüm ben. Eğiteceğimiz dinozorlara. Şu an söylemeyeceğim isimlerini, sürpriz olsun. Yani çok büyük, büyük bir şey beklemeyin öyle ama çok işimize yarayacaklar. Bunların mutasyonları falan olsun. Bu sezon gerçekten çok uğraşacağız. Yani bayağı detaylı uzun bir sezon istiyordunuz. Size o sezonu getireceğim. Yani bizim çok fazla mutasyon bölümümüz olacak diyecektim. Kuş yere düşüyor. Evet. Evet, kuşumuzu dinlendirdik. Devam ediyoruz. Bu dağların falan biraz arkasına gideceğiz. Ama burada kale var la. Burayı ilk defa gördüm. Bunlar ne? Oo, Onis mi bu? Tüh be. Desmodus zannettim. Desmodus olsa çok güzel olmaz mıydı yalnız? Yani ben buraları hatırlamıyorum ya. Şu an gidiyoruz ama neredeydi acaba benim ya? Şurada mı kaldı? Gidelim, belki buluruz ya. Sanki buralarda bir yerdeydi. Buralara yakın diye hissediyorum ama. Bakacağız, göreceğiz. Arayalım da. Bak şöyle bir yer hatırlıyorum, evet. Hatta Kunduz Barajı vardı. Oo, iki tane. Yalnız Kunduz cenneti la burası. Ben burayı sömürürüm. Ben cidden burayı sömürürüm işte, acımam. Ama direkt depar atmam gerekiyor. İçimden geçerler. Hocam nerede? Aha, şuradan gözüküyor bak. Aç. Topla ne varsa tık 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 tık. Şunu at. Kaç. Run. Hadi Allah'a emanet. Allah'a ısmarladık, ben kaçtım. Sağ olun efendim, çok cömerttiniz. Evet, şimdi dinozorlarımızı arayalım. Sanki onlar da şöyle bir yerdeydi diye hatırlıyorum ama bakalım arayıp bulacağız. İnşallah bulurum. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim dinozorlarımız tabii ki de Therizinosaurus'tu. Bu arkadaşların ikisinde bakın, ikisinde seviyesi aynı. İki, bir hem dişi hem erkek bizim için çok çok işlevleri olacak. Şimdiki bayıltıcılarımızı takalım mı bakalım. kırk beş diyor ama bu normal okumuzun kırk beşi. Önce normal bayıltıcıları tüketelim diye düşünüyorum. İstiyorum daha doğrusu. Şimdi ikisini aynı anda nasıl bayıltacağız bilmiyorum. Bir tanesi saldırır ki, yani birini bayıltınca diğeri bayılmayacak. Sıktım bir şöyle. Aşağı düşersem hayatım kaydı bir kere. O kesin bir şey. Şöyle heh, tam buradan sıkabiliyorum. Çok az torpor veriyor ama olsun. Bir ona bir ona hangisini tuttursam ona sıkacağım. De ikisini de tutturamıyorum, şu an kaçıyorlar. Kaçmayın lan. Oo hocam nereye gittiniz ya? Eğleniyorduk, daha karpuz keseceğiz. Sıkıntı yok, buradan da bayıltırım ben size. Nereye gittiniz? Aşağı gitmişler. Gel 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 şöyle gel. Vurdu bir tane yalnız. Sen benim kuşuma mı vurdun? Şimdi kızdım işte. Sen de benim kuşum olacaksın ama benim kuşuma vurmaman lazımdı. Evet, o kemik süsü yüzünden şu an hayvan vuramıyorum. Dedim anda bir tane koydum ve bayılacak la bu. Çok güzel buga girdi orada. Tamam, buga gir be. Evet, birini bayılttık. Güzel. Şimdiki bir terzimizi bayılttık. Ee, arkadaşın umrunda değil. O zaman direkt eğitelim bunu. Ben aşağı iniyorum. Michael bizi takip etmiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. Aramıza hoş geldin. Anam anam düşme. Neyse. Meyveyi koyalım da. Düşsün düşmesin önemli değil. Tamam, bu kendi kendine teyimlenir. Aşağı gel aşağı. Kuş. Tamam, tuttum. İyi, bu evcilleşene kadar gidelim, diğerini de bayalım. O da şurada duruyor. Bu güçlü oklar çok işimize yarıyor. Hemen bayıltıyoruz ya. Neredesin? Oradasın. Sıksan tutar mı? Tutmadı. Bu da tutmazsa oyunu bırakacağım. Lan oğlum. Niye kaçıyorsun bir tane oka acaba? Niye eşini yalnız bırakıyorsun? Ne biçim kocasın lan sen? Aman hocam suda bayılma. Oo, burayı da kunduzlar sardı.
Sen bana saldır saldırmazsın bu arada. Sen kaçmaya çalışıyorsun şu an. Baya baygınlık vermişiz biz sana. Şöyle şu oku ye bakayım kafana bir. Yemedi, hala kaçıyor. Buradan alsam tutar mı? Bana mı geliyorsun? Bir tane tuttursam ha. Hadi lan. Ya böyle kolsuz olamam ya. Bu kadar kolsuz olamam ya. İlla şöyle dibine gir. Kuşu kondur, diyor ki benim kafam şöyle bir tane çak bayılt beni. Uzaktan ye bir tane işte, ne naz yapıyorsun ya. Ye bağım onu. Sen eşini yalnız bıraktın ya sana. Oo güzel. Tek attık. Tamam. Bu da evcilleşiyor. Ananın durumuna bakalım. Evet, ana gelmiş bize. altı bin canı var. Fizikselleri ne? yedi yüz kırk yedi mi? <laughs> Ne diyorsun? Sana bir seviye kassak var ya sen ya canavar olursun canavar. Şu admin modla alalım içine. Evet, yemekleri de ver, sonradan içinize koyacağım. Yalnız diğeri neredeydi? Şurada mıydı? Ha, dibindeymiş hemen. Tamam, bu da evcilleşir zaten hemen. Kolay oldu ya, hemen eğittik. Ozanın içinde şu. Bunu da alalım. Şu kunduzları da birazcık daha uğraşacağım. Çimento gerekiyor çünkü. Yani illaki ileriki zamanlarda lazım olacak. O yüzden bunun da kalkmasını bekleyelim. Evet, dinozorumuz da kalktı. Hemen sen önce envanterini bir alayım. Sen bir gel. Bunda fizikseli fena değil. altı yüz. Evet gençler, şimdi şu kunduzlarla biraz uğraşalım. Yuvaları falan. Yani burada yuva bulamazsak zaten terk edelim oyunu. Yuvanın içinde bir şey mi var lan? Aa baba, bir tanesi pusuya yatmış, içinde bekliyor. Tipe bak. Dur, bunlar bana saldırmaz değil mi? Bir dakika. Bak. Şöyle alıp direkt binsem ne olur? Ama bu bana vurursa çok riskli. Yapacağım. Vuramıyor. Hadi görüşürüz o zaman. Oy oy agam yayın açmış tabii. Hep buralardayız. Evet. Kunduz yuvasını açtığımız gibi kunduzun bütün ailesi bizi kovalıyor. Burada başka yuva var mıdır acaba?
Oğlum bir tane mi yuva yaptınız o kadar kişisi? Bu ne? Iguana. Iguana mı o? Evet. Hala beni kovalıyorlar, değişiklere bak. Aha da buldum yuvanızı. Ama kanka o kadar kovalarsanız içinizden geçerim ha bak. Hatta iyi fikir. Gerçekten kuşa seviye kasalım. Ya da dur, bunları terzilere öldürtelim biz. Evet evet, bunları kesinlikle terzilere öldürtelim. Hocam şimdi şuraya geliyorsun, tamam mı? Kunduzlar kovalayacak. Attım terziyi bir. Attım terziyi iki. İçinden geçin. Saldırın. Oğlum bakmayın, saldırın. Of, dağıtın. Dağıt ortalığı, dağıt. Ölmeyin ha, sakın ölmeyin. Siz yok edersiniz hadi. Hasarlara bak. İnsan gibi vurmuyorlar. Ya kunduz musunuz? Dilo ne alaka? Şu Dilo'ya da size zahmet. Heh, tamam işte budur ya. Hayvanların seviyesini de kasmış olduk böylece. Güzel oldu. beş seviye helalinden. Fizikseli artıyor bayağı. Oo, canım ana bak. Ya ben biz bu statları düşürdük ama gençler artıyor yani kendi kendine. Gerçekten sunucunun şeylerini, stat değerlerini en düşüğe çektim. Normal oyun, şeyde oynuyorum, stat değerlerinde oynuyorum ama yok yani. Bir şey değişmiyor. Yine yüksek geliyor canları falan. Ama benim yapacağım bir şey yok. Bir de bunlara mutasyon çekti mi var ya, canavar olurlar. İki tane kunduz hayatta kalmış. Onlar da bizi kovalıyor hala. Şunları bir temizleyelim gelelim ya. Evet, kunduzları temizledik de bunlar yeni tekrar geldiler. Kunduzlar bitmiyor. Ee, baraj da şuradaydı. Aldım zaten içindekileri de. Şimdi daha büyük bir kunduz topluluğu vardı demin. O gidelim onlara da saldıralım. Ben geçen sezonlara kunduz barajı almak için bir tarafımı yırtıyordum. Burası için ayrı bir yer yapmışlar bizim kunduzlar için. Burada kunduzlara hükmediyoruz direkt. Abi iyi giydiriyor. <laughs> Açlık veren Tinto mu? Açlık değil, susuzluk veriyor. Susuzluk veren Tinto ama şey baygınlığı da azaltıyor. Tinto meyvesi. Şimdi evet, bütün cemiyetleri burada bunların. Şöyle bir Nereden açılıyor? Ha. Dökül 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 ne varsa. Nadir çiçeğe gerek yok. Buradayım buradayım, yakalarsınız. Yakalarsınız. Hop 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 hoppa, bak yakaladım. Şimdi başka barajlarınız varsa onları da alacağım. Lan insan şuraya da bir baraj koyar be. Terör kuşu mu? Sen burada ne işin var ya? Aşağıda baraj göremiyorum. Gerçi burada da göremiyorum şu an. Ya bu kadar e, beş yüz tane kunduz bir tane baraj yapmadınız mı buraya? İki tane büyük baraj var sadece. Bu arada ne kadar çimento çıktı? bin iki yüz. Ee, bakıyoruz etrafa da hala kunduz şeyi göremedim arkadaşlar ya. Ya bu kadar kunduz bir tane yapmış herhalde. Şu, şurada neler dönüyor? Yok. Baraj baraj yok. Abi max leveller kaç? yüz elli. Normalde sekiz yüz bin falan yaparım da işte bosslar içimizden geçiyor. Gereği yok. Kırmızı drop var, acaba açabiliyoruz mu? Kuş yoruldu da suya konuyor sandım bir an. Neyse ki taşa konuyormuş. Neyse şurada dinlenelim, devam ederiz. Evet, drop'un oraya geldik ama drop'u maalesef açamıyorum. altmış seviye gerekiyormuş. O yüzden kitin pantolon ve e, Diodon eğrine veda ediyoruz burada. Haritayı biraz gezelim yanındayım arkadaşlar ama bakalım Ankilo tutalım mı ya? Ya da Ankilo başka bir videonun konusu olsun. E, metal kasacağımız zaman Ankilo eğitiriz. Bakalım biraz burada sağda solda neler var. Hiç bilmiyorum da. Bir sonraki bölümde artık metal çağına geçmek istiyorum gerçekten. Kuşlar, muşlar vesaire, burada bir şeyler pek yok. Şöyle bakmaya devam edeceğim. Kemik var. Peçerinosaurus. Acaba bu haritada Giga nerede çıkıyor? Şura ne lan? Hmm, siyah yere bir gidelim. Bu yol mu bu arada? Evet yolmuş. Su zannettim de ben bunu nehir gibi bir şey. Burası niye simsiyah? Burası yanmış mı? Ne olmuş buraya?
Ya şu kuşun bir yorulmasına hesap. Ana mantis. Ve geliyor. Zıplayacak üstüme şimdi, indirecek beni, kuştan tek atacak. İndiremedi. Mantis kuştan indiriyor mu bu arada onu bilmiyorum. Öldü. Vallahi eğitmeyi düşünüyordum seni. Güzel seviyen de vardı. Keşke de almasaydın. Arkadaşları da geliyor. Hadi ıska. Abi durun kuşu dinlendireyim ya. Zıplarsın. Allah. <laughs> Çok eğlenceli bunlar. Abi beni bir salın. Bir de baygınlık veriyor hayvana bak. Şuna bak nereye zıpladı gitti ya. Abi terzi ne oldu? Terziler cebimizde. Eğittik. Ölür müsün kardeşim? Hadi lobiye. Git yeniden spamı. Evet, yılan kovalıyor bizi. Kaç ya. Bir mantis bir yılan. Bir nefes aldırmadınız hayvana. Burası böceklerin bölgesi arkadaşlar. En azından onu öğrenmiş oldum. Demin kale vardı. Şurada örümcek değil mi mesela? Aynen. Ne güzel sokakta geziyor örümcek, yılan. Ha, bak tırtıl da var. Bu bana bir bir şey Saurus'u hatırlattı şu lavlar ama ismi lazım değil. Hiç sevmezdim kendisini. Şunlar ne? Ha, tırtıllar. Moblar offline. Hmm, Moderatörler gitti mi bilmiyorum. Evet, bu arada hiçbir şey yok burada diyecektim. Güzel bir lav karşıladı bizi. Arge mi? Ne kadar küçük gözüküyor. Sakın! Oraya konma. Oraya konma. Hayatımız kayar. Oraya konma. Yapma, yapma. Ya hayır ya. Kafayı yedirteceksiniz bana. Yas yakacağız eve gidince. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Envanterine de giremiyorum. Lan ne açıldı? Abi hayvan öldü. Diriltmeyi de bilmiyorum bu arada. Evet, yapacak bir şey yok. Yeni kuş eğiteceğiz artık. Şimdi geri getirmeyeceğim onu. Yani zaten getirmeyi de bilmiyorum. Yani nasıl geliyorsa bilmiyorum arkadaşlar ama gitti yani hayvan. Güzel kuştu. Neyse eve gidelim. Ana Pegomastax omzumdaydı, onu da unuttum. Neyse o işimize yaramıyordu zaten, boş ver.
Beleş iki tane dinozor öldürdük. Saçmalığa gel. Bana bir tane Pterodon borçluyum. Kendime Pterodon borçluyum şu an. Gidip pite yeteceğim. Sinir oldum. Eşyalarımı bir alayım da. Şunları boşalt. Videonun başını terziyi eğittim mi yapayım? Pterodon'um öldüm mü yapayım? Ne yapacağımı şaşırdım ya. Evet. Gidelim Arge ile kuş bulalım bari. Arge'nin de hızına verelim. Ana envanteri attık da geri geliyor zaten ya. Unuttum onu. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Kendi sakarlığımdan. Ya aslında yani görmedim ya, ne bileyim. Kuşun enerjisi çok azdı. Kuşun enerjisi cidden çok önemli. Bir de öyle bir yerde enerjisi bitti ya, mahvetti bize. Ben bir de o kadar hasar yiyeceğini düşünmedim lavdan. Evet. İki bölüm mü dayandı o kuş? Bir bölüm mü dayandı? Hatırlamıyorum. Şu an dördüncü bölümdeyiz galiba. Aynen dördüncü bölümdeyiz. Hayvan bir bölüm dayandı ya. Lav tek atmadı da iki tane vurdu işte, öldü hayvan. Kötü oldu. Gerçekten kendime kızdım şu an. Yapacak bir şey yok. Başka geçeceğiz. Pego'ya pek üzülmedim. Pegomastax neyse de kuş kötü oluyor. Şurada bir Pterodon var ama on beş seviye olmaz. Akrepmiş lan o. Arge yüz seviye. Erkek. Bizimki ne? Kadın. Hı. Sen birkaç bölüm sonra bekle. Uç bakalım. Yalnız Argem de ne yavaşmış ya. Koşarak mı gitseydik keşke. Bari biz bir tane pite bulalım böyle gelelim. Evet. Bir tane Arge bulduk doksan seviye. En azından bunu eğitelim. Kuşsuz kalmayalım ya. Bir tane daha var. seksen beş. Kadın seksen beş. Ama yedi yüz yirmi enerjisi var. Sen? Bunun altı yüz enerjisi var. O zaman dur seksen beşe eğitelim. Daha iyi benim için şu an. Ha, yere de konmuş beni bekliyor. Gel gel gel, ben seni hiç kırar mıyım? Şimdi tek atmayabilir ok, bilmiyorum. Riske atmayacağım. Sen şunu bir tut. Benim olacaksın şimdi, biliyorsun değil mi? <laughs> Aa kuş kaçtı. Ha <laughs> tamam. Ne ara çıktın lan boladan? Allahu Ekber, o ne? Sen buralara nereden girdin? Belki seni döverim ha.
Parasaur mu yetiyor lan gücün? Benim yetiyor ama. Tamam, sıkıntı yok. Hatta Rex'i öldürdüğüm çok çok şey oldu. Sen onları ye. Al sonra bunu ye. Var mı daha? Yok, senin etin sana yeter ya. Buna biz et kasarız, sıkıntı yok bak. Sen ev, evcilleş, senin etin hazır. Şey, etin demişim, eğerin hazır. Şöyle yapalım, bu eğitilsin. Bunu kozaya alalım, onunla gidelim. Çünkü bu uçamıyor. Bir dakika. Bunun eğri gözükmüyor. Ben buna nasıl biniyorum? Şaka mı bu? Hayvanın eğri yok. Hayvana bir nasıl biniyorum ben? Arkadaşlar e, ikinci bölümün kapak fotoğrafı için Arge'yi binmem gerekiyordu. Bu sebeple şey yapmıştım. E, force tame yapmıştım. Yani komutla bunu evcilleştirmiştim. O zaman eğersiz binebiliyorduk. Ben oyundan çıkınca sıfırlanıyor zannetmiştim. Sen nereden çıktın ya? Helal lan. Lan bir tane daha geldi. Oğlum ölebilir. Tamam. Helal be. Aşağı dur. Aşağı dur. Oo, sela, sakin. Tamam. Hepsini öldürdün. Ca- Canı da gitmiş. Neyse, hareket hızına verelim. Dediğim gibi arkadaşlar, kapak fotoğrafı yapmak için Arge'yi force tame yapmıştım. Komutla eğitmiştim tekrar onu. Ya zaten benim de de üstüne force tame yapınca eğer siz binebiliyordum. Oyundan çıkıp girince gidiyor zannettim de gitmiyormuş. Neyse, biz ona eğer yapacağız. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olur öyle arada dalgınlıklar. Ufak hatalar istemsizce oldu. Evet, videoya e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kuşu eğittik. Biraz seviye falan kasabiliriz. Lazım yani. Şunu at direkt. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Steam'den yükledim oyunu. Ha, Arge'yi bir salalım. Şurada dursun. Ha, şimdi binme özelliği gitti, tamam. Kozayı alıp salınca sıkıntı yok. Şimdi tercihlerimizi de salalım. Canavarlarımızı. Sizlerle mutasyon yapacağız. Çok işime yarayacak bunlar. Öyle böyle değil.
Ya biriniz niye buraya dönük buraya dönük çıkıyorsunuz? Neyse. Şimdi senin fizikseline ver. Canına ver. on sekiz bin oldu bile. Ama tabii bebeğe şey verildiğimiz zaman bu kadar olmayacak. Ya bu seviyeler bebeği etkilemiyor diye biliyorum. Statlar falan. Şimdilik verelim, bir şey olmaz. Böyle kullanırken güçlü dururlar. Teşekkür ediyorum beni sev için Ferhan da. Hediyeler için kesene bereket. Eyvallah. Bunları dolaba koyalım. Tık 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 tık. Tamam. Şu meyveleri de atalım ya. Heh, eti Arge'ye geri koyalım. Bu etler Arge'nin de. Hayvanların da otlarını geri vereyim. Yarısına böl. Terzi yerimiz şu an yüzde yüz açık değildir. Ama bakalım. Terizi. Evet, altmış dokuzda açılıyor. Biz kaç seviyeyiz? Daha elliyiz. on dokuz seviye. Yani bunları daha bilmemiz çok var. Sana da yemeğini verelim. Ama aslında bir kısmını paylaşabilirsin yeni kuşumuzla. Şunu al. Şunu da al. Şunu yarısına böl. Tamam, bunu da al. Yeter sana o kadar. Kuş nerede? Kuş bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeni sev- kuşumuzla birazcık seviye kasalım. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Mesela kaplumbağaya kafa atalım şöyle, tamam mı? Sonra gelip kaplumbağayı arkadan arkadan dövelim. Kuşun enerjisi iyi. dokuz yüz. İyi, birazcık daha seviyeyle arttırırız. Bizimkinin kaçtı hatırlamıyorum. Hemen yoruluyordu. Zaten o yüzden öldü demin. Maalesef ki. Kaplumbağa nerede lan? Ya Book Survival Evolved oynuyoruz gerçekten şu an. Sinir oldum ya. Hayvanı öldüreceğim, hayvan yok oldu. Burada Dodo grubu buldum. Bunlara kafa atacağım. Atamadım. Oo, Dodolar. Var, Dodo öldürelim ya. Oradan seviye gelsin azıcık. Kuş bana mı saldırıyor? Senin içinden geçerim. Hıza ver hocamıza. İyi ya, yeni kuşumuz kötü değil. Biri gitti biri geldi. Yapacak bir şey yok. Onun kadar hızlı değil şu an ama olsun. Hızlandıracağız. Bir de böyle alfa falan kessek on numara, tadından yenmez. Kiloyu göremiyorum şu an. Evet. Dö- dönüş artık. Heh, aşağı düşmüş. Seni bırakacağımı zannettim.
Evet gençler. O zaman gelelim video yavaştan videomuzun sonuna. Bölümümüz bu kadardı. Terzilerimizi eğittik. Kuşumuza veda ettik. Pegomastax Allah cezası zaten onunla olmasa da olurdu. Heh, bu da yoruldu. Neyse yorulmuşken. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşte yeni kuş eğittik artık. Buna devam edeceğiz. Rengi güzel falan, sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.